Videoya geçmeden arkadaşlar yine GAN RP sonucuna bahsetmek istiyorum. XRP bildiğiniz gibi GAN sunucusu ekipte gelenlere forma ücretsiz artı olarak da ekip yardımı iki kat mutlaka gelin. Dostum beni de alsınıza.
Bu parmak senin götüne girsin yurttaş.
Ne diyorsun ya, ayıp değil mi yaptığın şey?
Ayıp mayıp değil dostum, hadi amına koyayım hadi.
Benim yarrağım yanına girsin olur mu?
Lan sen ne diyorsun adamım? Ha adamım sen ne diyorsun?
Hey niga! Sikerim ha! Niga! Gidin lan buradan! Niga! Aaaa! Orospu çocuğu! Aa! Ay. Ha?
Kel ne yapıyorsun lan kel?
Kel.
Sana ne?
Sana ne mi? Sen de yarrağımı ye.
Tamam siktir git, bir şey diyeceğim canını sıkmak
Oo küfür etti kanka, vur patla patla.
Siktir lan! Amına koyduğumun.
Patla patla patla.
Siktir gitme.
Siktir git evet.
Sen ne bakıyorsun kral?
Sen ne konuşuyorsun reis?
Uza lan buradan.
Aa! Aa!
Patla patla. Patla.
Ananı
Yerini deldi bunun kanka. Gel buraya. Sana şimdi ne yapayım? Seni ben bizim mahalleye götüreyim mi? Zencilere vereyim mi bunu? Bu ne ya? Uzaklaş reis.
Önemli değil reis.
Ne kadar tuttu?
Allah. Ben bekle kapının içinden. Ha burada inebilirsin. Ne kadar? Nerede? Sende ne kadar var?
Bende şu an 5000 dolar var.
Yeni mi geldin sen?
Hmm.
Tamam hadi 3000 ver yeter. Nakit ama nakit. Nerede? Ha burada.
Odur yerde.
Eyvallah.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Öpüyorum seni yanağından.
Deliğin yansın koçum.
La bunlar yine mi geldi amına koyayım ya? Ensest aile boynuz. Ensest aile boynuz.
Ya hep sorusu çocuğu.
Bağırma amına kodum.
Neler?
Ne oluyor?
Bekle atlayın.
Size bir şey değildi.
Ben o karıyı yalarım.
Değil mi değil mi değil mi değil mi?
15 yaşındayım ben.
Ya sen ne diyorsun lan, beyin attırdım konuşma.
Senin avradını götünden sikerim ben.
Bak amına kodum ya.
Ya Zenci sen sussana. Sen ben sana konuş emri vermedim Zenci. Sus bir. Allah Allah. Attırıcı zaten ben beyaz kalmışsın amına koyayım. Ten rengi sadece Zenci. Sus amına koyayım Sussana bir yarram.
Attırırım he bacaklarını. Attırırım bacaklarını he.
Ben seni direkt anını attırırım ha.
Aha. Ben kanka devlete çıkıyorum.
Aha. Al işte.
GoPro kaydım açıktı kanka.
Aynen 473 kanka.
Kanka GoPro kaydım açıktı.
473 kanka doğrudur.
GoPro ne kanka, yeniyor mu?
Annen kanka.
GoPro kaydım açıktı kardeşim.
<laughs> Engelli hoş seni.
Tamam kanka bir kes ya. çok Komik amına kodumun oğlu.
Tamam kanka. Ya ben seni annenle babanı köle aldım.
Kudurma lan kudurma, eşeğoğlu eşek kudurma. Annesi tallik bacısı güzel kudurma kudurma.
Kudursana orospu çocuğu.
Kudurma amına kodumun oğlu.
Kudursana orospu çocuğu. Demek ki yarrağım ben sana konuşma dedim lan. Yarrağım seni.
Amına kodumun kekemesi konuşma.
Yarrağım seni.
Konuşma konuşma.
Yarrağım seni. Senin anneni bir yatırıp sikerim ha.
Of yapamazsın ki.
Yaparım. Var gel, var iddiaya. Var iddiaya.
Yapamazsın kanka.
Anneni çağır buraya yapayım. Anneni çağır buraya. Gel. Anne seni birisi sikmek istiyormuş da gelsin buraya, tamam mı?
Ne bir daha söyle söyle. Bir daha ne?
He?
Bir daha söyle, bir daha söyle.
Çocuğu seni.
Bir daha söyle, bir daha söyle. Bir daha söyle.
Kahpe evladı seni. Siktir lan buradan.
Ya senin amına koyarım kanka.
Ya Zencim siz siktir git amına koyayım ya.
Ben amını yalarım kanka ben.
Ben seni <laughs> siktir git.
Amını yalarım kanka senin. Kanka sen amını götünü yalarım ya.
Yalasana gel yala amına koyayım gel.
Ya amını götünü sikerim ben kanka ya.
Gel yala. Yala gel siktir gel yala sik amına koyayım gel. Seni o var ya kapkara yarrağını yalarım he.
Kanka bıyıklarıma paspas çekmek ister misin?
He?
Öpüşelim mi Keltoş gel.
Olur gel.
Alt dudak.
Dayım işini biliyor ya.
Tabii.
Afiyet olsun.
Hadi hep birlikte olsun, güçlü olsun, hadi gel.
Oo, grup diyorsun.
<laughs> Evet tutuyorum.
Onur abi. Çok komik değil mi?
Evet çok komik.
Of,
Tamam biz köşede yapalım.
Of ya. Ben beyaz kalmışsın ama.
Beyler kolay gelsin beyler. Beyler oluşum var mı?
Ya babacım birisi ensest aile pornosu tekrar geldi. Diğerinin sesi burnundan çıkıyor amına koyayım.
Kanka oluşum var mı oluşum? Ne bu?
Oluşum var aşağıda oluşum. Pantolonu indiriyorum.
Babasının
Dostum benim adım Daltonlar.
Балканец бръмчи гърми. Загубил
Amına koyayım sus lan. Sikerim bak şimdi
Amına koyayım tiplere bak ya.
Hep de zenci var.
Benim abi benim.
Oğlum zenci menci ayıp oluyor
ya. Ya ben sana demiyorum bebeğim, sen alınmasana ya.
Ha pardon.
Allah Allah.
Babasının gururu.
Ya bir şey soracağım.
Ya o sesi mağaradan gelen kim kanka? Eli kaldırsın.
Oo. Ben de onu soracaktım.
Aha polis bey geldi, polis bey.
Beyler hatalı park yapılan araçlar çekin.
Oldu vallahi yanlışlıkla bildim. Kur'an çarptı.
Araçları düzgün çekin bak.
Ben park ettim.
Çekmezseniz ben çekeceğim. Beyaz yerlere.
Senin memelerin niye böyle büyük?
Efe harmanlıyım.
Geleyim mi oraya?
Çekilir misin lütfen?
Dostum senin yaşın kaçtı? Ne oluyor amına koyayım?
Benim mi?
Yok senin değil sen. Beyazlı.
Benim mi?
Ha sen evet. Senin kaçtı bacım?
15.
15, 19, 15 arası kaç yaş oluyor? 15, 16, 17, 18, ooo. Sıkıntı, sıkıntı. Polis bey! Polis bey! Ne yapıyoruz amına? Polis bey! Komiserim, bak bir şikayetim var. Şuradaki birisi kadın 15 yaşında, diğeri de 19 yaşında. Şikayetçi bunlardan. Pedofilli bunlar.
Niye şikayetçi?
He?
Niye şikayetçisin? Ne yaptı?
Hayır. Ben ama hayır bak kadın 15 yaşında, adam 19 yaşında.
Oha koş amına.
Şikayetçi.
Ben şahidim ben buraya.
<laughs> Bas bas bas.
Beni kucaklasın kanka, üst üste gidelim. Heh, ye. Ha.
Bak bunlar memur, bunlar.
Hadi gidelim kanka.
Nerede?
Memurum Allah'a emanet.
Senin yaşın kaçtı? 15 miydi?
Bu benim abim bu arada.
Ya siktir lan, ne yapacağım? Aşkım aşkım diyorsun amına.
Ne abim dedim ya.
Beni indirme.
Gençler.
Beyler silah lazım mı? Memurum köpek balığı alıyor musun?
Gençler bir durun ya.
Polis bey memelerime mi bakıyorsunuz? Pardon.
Ben yalarım orayı ya.
Avcı tüfeği.
Polis yerini değiştirdi ama.
Onun namı yok ki. Onun namı yok ki kanka, yarrağa bak.
O da olur, hiç fark etmez.
Kanka 43 santim.
Benimki 50 ya biraz.
Olsun.
Neyse beyler dağılın buradan ya.
Ödeşmiş olursun kanka.
Adam indir kucağımdan.
Hayır ya, götürsün beni kucağında, götür kanka.
Tamam ben gidiyorum hadi.
Hadi görüşürüz memurum Allah'a
Kız da hiç güzel değilmiş zaten.
Kanka polis anne ne dedi biliyor musun? Kız, şşt, küçük kız.
Efendim?
Küçük kız ne olur?
Şuradaki polis, şuradaki kız benim tipim değil dedi. Bok gibi dedi.
Ben 15 yaşındayım. Bir zahmet tip örneğim.
Ha. Ben de 16 yaşındayım istersen.
Yok ya.
Yok ben sadece abime veririm.
Yok kanka.
Abine veririm mi?
Evet.
Kanka sana kimse bakmaz ya.
Annem bakıyor da neyse. Neyse ben gidiyorum. Ya Zenci sen vurmasana amına kodum topu ya.
Polis bey bunlar.
Yaklaş arabaya, elini kaldır.
Evet veriyorum.
Ne boktan bahanesiniz lan siz?
Oğlum oğlum. Amına koyayım.
Gideceğimize.
Ya buradan uzaklaşın tedirgin ya.
Kanka uzaklaşınsanıza buradan. Bak
Kanka sen cezaevinde polislerden niye tek ayak yapıyorsun? Ne yapıyoruz beyler?
Ne oldu lan, onun sesi değişti.
Yok lan bu başka.
Ben başkayım ya.
Kilo almış ama.
Dayı görüyorsun değil mi? 15 yaşında kız 20 yaşında geldim ha ya.
Ya abi de diyor ki 15 yaşındaki kız diyor ki bu benim abim diyor, ben abimin yarrağını yalıyorum.
Beyler bandaj var mı ya?
Bandaj yok ya.
Çok değişik tipler var. Sen nereden geldin amına?
Reis. Sen silah mı satıyordun?
Bagajımdan şeyler
<laughs> Polise silah satmaya çalışıyor. <laughs> Deli ama.
Bagajımdan eşya aldım.
Ne aldın lan?
Kurutulmuş.
Oo. Polislere bak.
Dostum ben senin yarrağını yalarsam bana silah verir misin?
Paran var.
Ben polisin arabasını lootladım amına koyayım.
Onu nasıl becerdin amına koyayım?
Ne çıktı?
Abi sorma ya. Tatlı tatlı birkaç bir şey aldım.
İşte adam soruyor ya, sen cevap verme.
Kaplumbağayla köpek balığı vardı arabasında.
Wow.
Vay.
Senin yarrakları büyük oluyormuş, doğru mu?
Hocam.
Hadi gel gidelim ikimiz.
Gidelim.
Sür kaptan gidelim. Polis bey at beni kaçırıyor, yardım hey. Abisi dedi ki bana, ben kız kardeşimi sikiyorum dedi böyle. Ama şöyle gururlu gururlu dedi bir de.
Kanka ciddi değildir yani.
Kanka bilmiyorum, polis varken de dediler hatta. Polis de vardı, polis de şahit hatta bak.
OC mi yoksa?
Asi.
Mike Kok?